Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 25'te paket açılımı yapacağız. Mağazamızda bizi bekleyen bir sürü paketimiz var ama asıl önemli olan şimdi pik paketlerimiz. Seçmeli paketlerde çok önemli paketlerimiz var. Özellikle şurada 1/3 88 artı ve 1/3 85 artı, 1/5 84 artı, 1/4 84 artı bir sürü var. En düşükten başlayalım. 1/3 85 artı paketi. Tabii ki en yükseği seçeceğiz. Sonra 1/3 84 artı paketiyle devam ediyoruz. Haftanın oyuncusunu seçiyorum. Beklediğimden biraz kötü geldi. Hemen hemen hepsi 84 bandında olması kötü. Şimdi Rice'ı da seçebilirim ama haftanın oyuncusu ihtiyacımız oluyor. Mecburen haftanın oyuncusunu seçtik. Burada en yüksek Pajor arkadaşlar. 87. Barcelona'nın forveti. Şaka gibi ya. Burada da yine umduğumuzu bulamadık. Ve son iki paketimiz. 85 artı Hegerberg geliyor. 89 alacağım. Bu kez haftanın oyuncusunu almıyorum arkadaşlar. Şimdi 1/3 kampanya paketi. Tümünü aç diyorum sırayla. Gelsin bakalım. Yani şu paketten Allah aşkına adam akıllı bir şey verin ya. Bu nedir böyle ya? Çöp çöp yani. Çer çöp hepsi. Hepsini kadroya katıyoruz arkadaşlar. Beklediğimiz ve umduğumuz gibi bir paket olmadı. Ama burada hani yapılamaz mı diye düşündüğüm bir şeyi getirmişler. Küçük üst düzey elektron oyuncu paketimiz mesela bizim. Toplamda 4 tane var. 4'ünü de burada gösteriyor. Şimdi aç deyince 4'ünü de açıyor mu acaba? Ya da gruplandırdılar. Bulması kolay olsun diye mi? Bu arada bunlar bir de satılabilen paketler. Gümüşlere ihtiyacımız olabilir. Gümüşleri satmıyorum. Evet, hepsini birden açmıyor. Onun açmasının bir yöntemi var mıdır? Bakacağız. Yani başka bir şeyle açılabilir mi?
Muhtemelen açılmıyor. Küçük üst düzey elektron oyuncu paketinden de çok güzel şeyler gelmiyor. Ama satılabilen oyuncusu da. En büyük avantajı o. Bildiğiniz üzere geliştirme görevlerine çok fazla para harcadık. Buraya harcadığımız paraları diye de bir şekilde telafi etmemiz lazım. Ne yapacağız? Onları da buradan toplayacağız elbette. 75 çarpı 2 paketi. Aa, bu arada 85 üstü bir oyuncu geldi. Carvajal gelmiş. Hızlı geçtim kimse gelmez diye ama o ara animasyonu kaçırdık. 81 artı çarpı 2 paketi animasyonu bekledik bu kez. Yüksek bir oyuncu yok. 84'e 82. 83'e 2 paketini açıyoruz arkadaşlar. Buradan bir yüksek oyuncu gelmedi. 83'e 83. Yeni gümüş oyuncu. Bu arada bunu açmaya şu an için gerek yoktu. Bakalım yüksek bir paketimiz var mı burada? Satılabilen bir mega paket 30 tane ve 18 tanesi altın ya da nadir, bilemedim.
81'e 20 paketini açıyorum. Parlıyor. Yüksek bir oyuncu gelecek. De Jong geldi sanırım Barcelona'dan. Peki yanında biri var mı? Maalesef yok. 75'e 5 paketi satılabilen bir paket. Bunu açalım şimdilik. 75'e 5 yine satılabilen bir paket. 84'e 7 paketini açıyoruz. Parlıyor. Forvet. Osimhen geldi. Yanında biri var mı? Yine yanında kimse yok. Duble walkout paket açamadık arkadaşlar. Yine parlıyor. Yine forvet. Griezmann geliyor bu kez. Yanında biri var mı yok mu? Sürpriz olsun. Geçtim hızlıca. Nedved geldi. Griezmann, Wirtz, Nedved. Şaka gibi. Yani geçtiğimiz paketi de böyle yapmazsın ya. Duble walkout değil. Triple walkout bir paket oldu. Para ediyor mu? Etmiyor ama önemli olan bu ölümsüz ol promosundan oyuncu çekmiş olmamız. Nedved oynatır mıyız? Oynatmayız. O ayrı bir olay tabii. Son 84'e 7 paketini açıyorum. Bu kez geçmeyeceğim arkadaşlar. Az önce geçtik, pişman olduk.
Grimaldo geldi. Yanına Mead geliyor. Arkadan bir şey çıkar mı? Carvajal çıktı. Bir tane de haftanın oyuncusu var. Fena bir paket olmadı aslında. Paketlerimiz bu kadar. Bunları bir ara açarız. Şunu açalım. Satılabilen paket diye açıyorum. Transfer listesine göndereceğim. Bilmiyorum artık BK'nın şu an alıcısı var mıdır? Yoksa hızlı satarız bir önce. Kıyaslama yapalım. Premium altın paketi satılabilirmiş. Burayı da açalım. Bir sonraki videomuz artık kadro kurma görevi üzerine olacak arkadaşlar. Bir oyuncu seçeriz ve onu tamamlamak için uğraşırız. Evet, paketlerimizi de şöyle toplu görüyoruz zaten arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Şuraya gelelim. Ön izleme paketimiz de var. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.